Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık saç kavurma nasıl yapılır bunun tarifini vermek istiyorum. Saçta et kavurma yapacağız arkadaşlar. Sebzeli et kavurma. Tüm püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah ve hemen yapımına geçiyorum. iki kilogram dana etini kuşbaşı şeklinde doğradım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Restoranlarda yediğinizden daha lezzetli bir tarif geliyor. Şimdi üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıyorum. Su ilavesi yaptıktan sonra iyice bir karıştırıp daha sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Dana etinin yumuşak olmasının en önemli püf noktalarından bir tanesi kapağı kapalı bir şekilde pişmiş olması. Saç kavurmanızı kesinlikle kapak kapalı bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Bu sayede çok çok lezzetli bir saç kavurma yiyeceğinize garanti veriyorum arkadaşlar. Ara sıra etimizi karıştıracağız ve suyunu çekene kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi şu an suyunu tamamen çekmiş olan etin üzerine bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Zeytinyağını ilave ettikten sonra diğer sebzelerimi ilave etmeye geçeceğim inşallah. Daha sonra on adet orta boy doğranmış olan soğan ilavesini yapıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu soğan çok değil mi diye düşünenler için özellikle söylüyorum. Soğan yemeğe lezzet katar, saç kavurmaya da bambaşka bir lezzet katar. Bu yüzden kesinlikle çok değil. Sizlerin de bu ölçüde bu kavurmayı yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Bu aşamaya kadar tuz ilavesi yapmadım. Neden? Tuzu erken ilave ederseniz etiniz sertleşir ama şu soğanı koyduktan sonra ilave ederseniz hem etiniz sertleşmeyecek hem de soğanınız çok daha çabuk bir şekilde solacaktır. Çok daha çabuk bir şekilde pişecektir. Şimdi şöyle gösteriyorum arkadaşlar. iki adet doğranmış kapya, iki adet doğranmış acı köy biberi kullandım. Bunları da yemeklik bir şekilde doğrayıp gördüğünüz gibi içerisine kattım ve karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, şu an gördüğünüz gibi biberlerim ve soğanlarım da pişmiş durumda. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilavesi yapıyorum. Saç kavurmamın lezzetine lezzet katıyorum tereyağı ile inşallah. Ve şimdi içerisine iki orta boy doğramış olduğum domatesi ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Geldik baharatları ilave etmeye. iki çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bu miktarı arttırıp azaltmak sizin kendi tercihinize kalmış arkadaşlar. Çok acı seviyorsanız daha fazla da ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir çay kaşığı kadar kimyon ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kapağı kapatıp domatesler pişene kadar kavurmamı tekrar pişmeye bırakıyorum. Daha sonra inşallah afiyetle yenmeye hazır olacak. Domatesleri de pişti. Şu an afiyetle yenmeye hazır. Sizlerin bu tarifi denemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir saç kavurma yiyeceğinize garanti veriyorum. Bildiğiniz gibi sadece bir tatlı kaşığı tuz kullanmıştım. Şimdi tekrar bir tatlı kaşığı tuz daha ilave edip karıştırıyorum ve servise hemen hazırlıyorum.
Evde yapmış olduğum lavaşı bandıra bandıra bu saç kavurmayı yemek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki restoranlarda saç kavurma direkt böyle saçla masanıza gelir. İsterseniz de tane tane bir pirinç pilavıyla yiyebilirsiniz. Misafirleriniz geldiği zaman o şekilde de ikram edebilirsiniz. Ama şu banıp da yenmenin tadı, lezzeti bambaşka. Sizlere şöyle pirinç pilavıyla da serviste göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok enfes bir tadı oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.